Köpek bahçede mama yiyor. Birden bahçeye ufo iniyor. Köpek çok korkuyor. U F O'dan uzaylı çıkıyor. Sonunda köpek uzaylıya saldırıyor. Köpek uzaylıyı yer. Kulübesine uyumaya geri döner. Sahibi kalktığında çok şaşırır. Korkarak kaçmaya başlar. Bütün evi köpekler basmıştır. Uzaylılar ve köpekler birlik oldu. İnsanlar kaçıyor. Adamın köpeği dayanamıyor ve komutan uzaylıya saldırıyor. Sonunda insanlar kurtuluyor.